Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Çiçekli yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Modelimi alt kısmı pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Şimdi zürafa yapacağım. üç tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Aralarında üç tane zürafa bırakacağım. Dördüncü zürafamı düğüm atacağım. Düğümümü attım. Aynı zürafanın içine şimdi dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Devam ediyorum. üç tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Tekrar üç tane zürafa bırakacağım. Dördüncü zürafamı düğümümü atacağım. Düğümümü attım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, üç tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar üç tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar dört tane zürafa yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. Baştaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim.
Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Şimdi pırpırların tepesine tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar zürafa yapıp başa döneceğim. Evet hanımlar, sayımız iki oldu. Devam ediyorum. Her sırada modelimi, modelimi azaltacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, tekrar baştaki pırpıra ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Devam ediyorum. Evet hanımlar, sayımız iki oldu. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, şimdi gri rengimle devam edeceğim. Devam ediyorum. Şimdi kahverengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar zürafa yapacağım.
Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Devam ediyorum. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, tekrar krem rengimle devam edeceğim. Evet hanımlar, alttaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, modelimi kenarlarında bir sıra zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapıp aşağı ineceğim. Devam ediyorum.
Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi diğer pırpırımı geçiyorum. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Tekrar üç tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapıp aşağı ineceğim. Evet hanımlar, bu şekil devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Tekrar zürafa yapıp yukarı çıkacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar üç tane pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, üçüncü pırpırımı da yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.